Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en şeyler
Şeker dükkanındayız. Şeker dükkanında şekerleri göstereceğiz. Meryem ne gösterecekmiş? Elindeki ne? <gasps> Timsah mı?
Hayır.
Ne o? Timsaha benziyor. <gasps> Burada ne varmış Meryem, gel. Aa, Meryem kaka şeker varmış. İğrenç. Başka ne varmış? Ay, tuvalet şeker yapmışlar. Bak, emzik şeker varmış.
Ben onu yedim bir kere şu an.
Bak burada da hamburger varmış. Meryem, bu gördüklerimizin hepsi gerçekten yeniliyor mu?
Evet.
Şeker mi? Bak telefon makinesi varmış.
Evet.
Ay bak, bu telefon makinesiyle birini de arayabiliriz ha. Elif'i mi arasak acaba? Bak sakız makinesi. Aa, lol bebekli pamuk şeker varmış. Taha abi burada olsa şu nörf silahlarını görse çok severdi. Başka ne varmış? Bakın balonlar varmış.
Şey, bunu alsana anne.
Meryem burada gördüğü bütün oyuncakları istiyor arkadaşlar. Telefon şeker mi istiyorsun? Ben senin yerinde olsaydım hamburger şekeri alırdım. Alamam ama onlardan nasıl alayım? Ne yapacaksın sen o kadar sakızı? Ne yapacaksın o kadar sakızı?
Arayacağım babamı.
Babanı mı arayacaksın telefonla? Ne diyeceksin?
Bu sefer efsane.
Ha, tamam hadi onu bırak bakayım. Gel bakayım buralarda neler varmış. Bak Elsa ve Maşa ile kocayı varmış. Gördün mü? Çok güzel. Meryem jelibon varmış.
Bana alsana.
Sana telefon şekeri bırakırsan sana burada gördüğün rengarenk şekerlerden alırım.
Neden?
Aa, Toto varmış.
Alsana.
Altını çikolata alıp Taha'ya şaka yapalım mı? Hadi yapalım o zaman. Ay Meryem, uçan balonlar varmış. Çok güzelmiş burası. Gel bakalım, burası çok büyükmüş. Bu bölümde ne varmış? Bu bölümde balık şeker varmış. Yine klozet şeker varmış.
Şey,
Aa, Hulk'lu motor varmış. Gördün mü Meryem?
Şey bana alsana şey.
Burada ilginç olan şey emzik şeker mi? Emzik şeker mi alayım sana? Tamam hadi gel bakalım. Emzik, klozet şeker. Ne alacağına karar ver. Aa bak burada bizim evdeki arabamızdan var. Şimşek bak mini çekici arabası.
Alsana.
Klozet şeker alıyoruz ve gidiyoruz.